Selamlar, Ahtapot Paul'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün sevgili Eren Star'la birlikte çarşamba ve perşembe maçlarını değerlendireceğiz. Hoş geldin Eren, nasılsın?
Hoş buldum. Bugün daha iyiyim abi. Dün bir rahatsızlığım vardı, katılamadım. Yorumlarda geçmiş olsun dileklerini ileten bütün takipçilerimize, sevgili izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Ee, Galatasaray maçı sonrası buluştuk. Çok kısa bir maçla ilgili yorumumu yapacağım. Okan Buruk'tan kesinlikle istifa beklemiyorum. Transfer yapılır mı yapılmaz mı bilmiyorum ama Fatih Terim yangında başlayanlar mevcut. Ondan da emin değilim. Bence hiç gerek yok. Bir de sevgili bugün bana geçmiş olsun dileyen bir takipçimiz var. Geçen Young, İsviçre'deki Young Boys maçında şey yorum yazmış. Orhan Goktürk yetmiş yedi otuz üç kendisi. Diğer Türk takımlarına yorumlar kötü. Beşiktaş'a gelince yener. Bu nasıl tahminler? Tamam Beşiktaş tutabilirsiniz ama tahmin işinde objektif olmak lazım. Bir de üç kelimelik bir küfür kısaltması kullanmış kendisi. Saygı duyuyorum kendisine fakat bugün sonuç ortada. Ben o gün de Young Boys kaybetmez demiştim. K G varan tahminim demiştim. Ya böyle şeyler olabiliyor. Galatasaray'ın kötü olduğunu biliyoruz. Young Boys İs- İsviçre Ligi sonuncusu maç fazlasıyla. Bilmiyorum. Böyle bir giriş yapayım dedim. Buradan da o takipçimize sevgiler gönderiyorum. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Ee, güzel maçlar var. Çarşamba, perşembe gününden Beşiktaş'ın maçı var. Merakla bekliyorum tahminlerimizi. Ee, Barcelona önde şu an. dörtte üç oldu benim dünkü tahminler. Ee, tek maçtan yattı. Bakalım bugün daha iyi olmaya çalışacağız.
Hayırlısı diyelim.
E, bu arada hatırlatmamızı da yapalım. Hatırlatmalarımızı geçen video yaptık. Bir günde yüz beş beğeniye ulaştık.
Evet.
Belki daha fazla olmuştur. Bu videoya en az yüz elli beğeni bekliyoruz arkadaşlar. İki günümüz var. İki günde yüz elli beğeni bekliyoruz. Bir günde yüz beğeni geldi. İki günde yüz elli hayli hayli gelir diye düşünüyorum. E, rahat gelirse bir sonraki videoda iki yüze çıkarız diye düşünüyorum. E, hype tuşuna basmayı unutmayın. Hype tuşu önemli. E, yorumlar kısmını sağa kaydırırsanız mobilden izleyenler için e, hype tuşuna basarsanız çok seviniriz. Onun dışında da yorum bekliyoruz. E, nasıl bir yorum olsun? Hangi takımı tuttuğunuzu yazabilirsiniz mesela yorumlara. Takipçilerimiz hangi takım ağırlıklı? E, geçen sezonda sormuştuk. Bu sezonda soralım. E, takipçilerimiz hangi takımı tutuyor?
Evet. Yani bunları hatırlatmakta fayda var. Çünkü hatırlatınca gerçekten beğeni sayısında bir değişiklik oluyor.
Evet.
Yorum sayısında da keza.
Kesinlikle.
O yüzden önemli şeyler bunlar.
Ee, başlamak ister misin?
Başlayayım abi. Hangi maçtan başlayayım? Karabağ Dinamo Zagreb maçı.
Tabii.
Şampiyonlar Ligi playoff on dokuz kırk beş erken maçı. Ee, Karabağ ilk maçı üç sıfır kaybetmesine rağmen bence sahada şahane oynadılar. Çok gol kaçırdılar. Maçın ilk kırk beş dakikasını izledim. Yani bu maçta K G var demeyi düşünüyordum. Vazgeçtim. Ev sahibi en az iki gol atar diyeceğim. Karabağ'dan iki gol bekliyorum. Maçı çevirmeleri bence oldukça zor ama iki gol bence makul. Değerlendirilebilir veya Karabağ ilk yarı gol de bulabilir. Bunu da değerlendirebilirsiniz.
Hı hı. Güzel bir tahmin oldu. Ee, ben de Slovan Bratislava e, Midtjylland maçına geçeceğim. İlk maçı bana kalırsa Midtjylland daha iyi oynadı. Ee, biraz talihsizlikler yaşadı. Ben burada e, Midtjylland turu geçer demek istiyorum ana tercih olarak. doksan dakikada geçer mi bilmiyorum ama Midtjylland'ın turu geçeceğini düşünüyorum.
Midland turu geçer.
Ters mi düşeceğiz?
Ters düşmeyeceğiz. Ben K G var diyecektim.
Tamam, güzel bir. Ben de üst üst de düşünüyordum aslında.
Yani Bratislava, evet. O da olabilir.
Evet.
Çünkü Bratislava deplasmanda bile attığına göre kendi evinde de atabilir. Fena oynamadı onlar da istatistiklere baktığımızda.
Hı hı.
Ama dediğin gibi Midland favori. İnşallah Midland turu geçer ve maçta K G biter diyelim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, de- tamam bendeyiz.
Sendeyiz tekrar.
Ben de o zaman hmm, hangi maça geçsem diye düşünüyorum. Atletico Madrid Espanyol maçına geçmek istiyorum. Ee, buradaki tercihim M S bir e, M S bir dört buçuk alt mı desem diye düşünüyorum. M S bir dört buçuk alt mı, iki buçuk üst mü, üç buçuk alt mı, hangisini tercih etsem diye düşünüyorum ama e, M S bir iki buçuk üste gideceğim. Biraz daha riskli bir tercih etmek istiyorum. Atletico Espanyol maçında. Atletico bence en az üç gol atacak bu maçta. E, ana tahminim bu.
Makuldür bence. Yani atabilirler. Neden olmasın? Ben de riskli bir tahminimle devam edeyim. Sen La Liga'dan devam ettiğin için ben de oraya geçeyim.
Tabii.
Atletico Bilbao Valencia maçı. Ee, iki buçuk alt biteceğini düşünüyorum maçın öncelikle.
Hı hı.
Ama iki buçuk altın oranı ya bir elli falan. Belki değerlendirilebilir. Fakat riskli bir tahminim var. Bu riskli tahminim aynı zamanda ana tahminim olacak. E, maç sonu sıfır bekliyorum. Yani Bilbao'ya bir kırk üç oran açmışlar.
Vay, mantıklı.
Fakat ben maç sonu sıfır bekliyorum. İki takım da çok kötü girdi sezona. Bence yenişemeyeceklerdir.
Mantıklı.
Bakalım.
O zaman bir sonraki maçıma geçiyorum. Karabağ Dinamo Zagreb maçı. Ee, Karabağ üç sıfır kaybetti. Ben gol bekliyordum açıkçası ilk maçta onlardan ama e, hani işleri çok zor duruyor. Fakat e, geçen sezonda benzer bir durumda çok gol atabilmeyi başarabilmişlerdi ve turu geçmişlerdi. Burada ben iki buçuk üste gitmek istiyorum bu maçta. E, iki buçuk üst demek istiyorum, evet. Zagreb de atabilir.
Tamamdır.
Yani el eller demiyorum zaten.
Tamam abi. Ben de İngiltere Kupası maçı e, Wimbledon, Wimbledon ya da Wimbledon. Wimbledon Ipswich Town. Şimdi Ipswich Town Premier Lig'de olmasa, Championship'te olsa bu maçı oynamazdım ama Premier Lig'de olduğu için maç sonu iki diyeceğim.
Hı hı.
E, Ipswich Town maçı kazanacaktır.
Güzel. Mantıklı bir tercih olduğunu düşünüyorum. Slavia Prag Lille maçı. Burada ben karşılıklı gol bekliyorum. Ee, Lille avantajı kaptı. Slavia bastıracaktır. Onlar da atar. Bence Lille de e, kötü bir takım değil, iyi bir takım. Fener karşısında gördük. Onlar da atar. K G var diyorum.
Katılıyorum. Ben de bir Çekya maçına gittim. Karvina Banik Ostrava maçı. Kendi aralarında oynadıkları son on maçın dokuzu karşılıklı gol var bitmiş. Ben bu maçta da karşılıklı gol var bekliyorum. İki takım da gol bulacaktır bence.
Güzel. Ee, hadi bir maç daha alayım. Nottingham Forest, Newcastle United. Burada da iki buçuk üste gideyim hadi.
Tamamdır. Başakşehir maçını konuşmadık. Yani açıkçası ne tahmin vereceğimi bilmiyorum.
Evet.
Bence Başakşehir turu kesin geçecek ama bunun bir oranı yok. Ya Başakşehir kazanırın oranı mevcut değil şu anda neredeyse. Yani M S bir iki buçuk üst diyeyim hadi.
M S bir iki buçuk üst. Mantıklı bir tercih.
Ya da Başakşehir ilk yarı gol atar mesela. Değerlendirilebilir tercihler.
Ee, evet, evet. Ya ben de çok düşündüm bu maç hakkında. Ee, çünkü üstün oranı da düşük, M S birin oranı da düşük. Neye gitsem diye. Ee, üst yine bir e, kabul edilebilir bir oran. bir kırk beş. O yüzden direkt ben iki buçuk üst diyorum. M S bir iki buçuk üst de çok zaten, yani M S bir iki buçuk üst aslında.
Yani benim çarşamba bitti.
Ee, benim de bitti.
Müsaadenle Perşembe gününe başlıyorum.
Tabii ki.
Puşkaş Fiorentina maçı. Fiorentina ilk maç şok bir beraberlik aldı. Bence üç üç kendi evinde üç gol yediler. Ben çok şaşırdım. Bu maçta hata yapmazlar. Maç sonu iki diyorum.
Maç sonu iki diyorsun. Ee, ben de Trabzonspor Saint Gallen maçına geçeceğim. Temsilcimizle başlamak istedim bu sefer. Ee, pek güvenmiyordum.
Başında, e, eşleşmenin başında Trabzonspor'a. Ama içimden bir ses bu turu geçeceklerini söylüyor. Trabzonspor doksan dakikada bu işi bitirir diyorum. M S bir diyeceğim o yüzden. Umarım yanıltmazlar.
M S bir diyorsun.
Umarım yanıltmazlar. Yanıltırlarsa söyleyecek bir lafımız olur elbet.
Abi ben Trabzon Saint Gallen maçına riskli bir tahminde bulunacağım. Deplasman ekibinin ilk yarıda gol bulacağını düşünüyorum. iki otuz dört oranı var.
Anlıyorum seni. Ee, yani <laughs> gelirse de şaşırmam. Ee, ama Trabzon kazanmalı abi.
Yani Trabzon bence de kazanmalı. İlk maç daha iyi olan taraftı.
Hı hı.
Ama Saint Gallen'in ben gol bulacağını düşünüyorum. Onu da bulursa yani maç sonu sıfır buçuk üst bir otuz dört, ilk yarı gol atar iki otuz dört.
Evet.
Daha bankosunda değerlendirebilirler. Yani bu maçta ilk maçın aksine daha fazla gol olacağını düşünüyorum. Trabzon kendi seyircisi önünde e, tur atlamak için hücum performans sergileyecektir. Ve bazen kendi sahasında açıklar verecektir. Bu yüzden deplasman ekibinde gol bulacağını düşünüyorum.
Güzel. Ee, ben de e, yine Maribor Djurgården maçına geçeceğim. Buradaki tahminim iki buçuk üst olacak. Geçen hafta da vermiştim. Gelmemişti. Ee, bu hafta geleceğini düşünüyorum. Maribor'un galibiyete ihtiyacı var. Bence Djurgården de atar. Ee, karşılıklı gol de izleriz belki ama üst bekliyorum.
Tamamdır. Ben de geçen hafta verdiğim tahminin aynısını vereceğim. Rapid Wien Braga maçı. Yani Rapid Wien on kişi kaldıktan sonra bence gol atamayacaklar diye korktum. K G var demiştim. Attılar, öne geçtiler. Sonra Braga döndü. Bu maçta eksikleri var on kişi yani. Kırmızı kart gören topçular oynamayacak ama ben kendi evinde gol bulacaklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Tekrardan karşılıklı gol var diyeceğim. bir elli oranı var. Çok makul geldi bana.
Güzel. Bir sonraki maçım Heidenheim Häcken maçı. Ben burada Heidenheim'ın e, direkt kazanacağını düşünüyorum yine. E, bence kalite olarak çok daha iyi bir takım zaten. E, o yüzden M S bir diyeceğim burada. Sürpriz beklemiyorum.
Abi,
Evet. Ne dedin?
e, ilk yarı Haken gol atar.
Vay. <laughs> Çok Trabzon maçıyla aynı oldu.
Bir, bir tık çelişmişiz bazı şeylerde. Evet.
Evet.
E, iki oranı var bunun da. Ben Haken'in maçı hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk maçın aksine.
Hadi bakalım.
Ya ilk maç da gayet iyi oynadılar bu arada. Ben o yüzden güvendim.
Hı hı.
İstatistikler acayip. Yani Heidenheim tamam daha iyi takım. Bundesliga takımı ama Haken'in istatistiklerine bakabilirsiniz. Yani ilk yarı neden atmasınlar?
Peki.
İlk yarı değilse de K G var, değerlendirilebilir tekrardan.
Peki. Peki.
O zaman hangi maça geçsem diye düşünüyorum yine. Ee, Beşiktaş Lugano'ya geçeceğim ben.
Tamamdır.
Ee, ilk maçta şanssızlık mı desek, savunmanın e, beceriksizliği mi desek, konsantrasyon kaybı mı desek. E, üç birden çok kötü verdi maçı Beşiktaş. üç üç bitti.
Evet.
Ama şunu gördük ki e, hani bol pozisyonlu bir maç daha bizi bekliyor bence. E, o nedenle Beşiktaş'a da güveniyorum. M S bir bir buçuk üst diyeceğim ana tahmin olarak.
Aa, benim üç farklı tahminim var. Şimdi diyecekler sen, sen Beşiktaşlısın.
Beşiktaş ilk yarı gol.
Yine kendinize, kendi lehinize şey yapıyorsun diyebilirsiniz. Ben geçen maçta K G var dedim ve Beşiktaş en az iki gol atar dedim. Beşiktaş kazanır demedim mesela.
Evet.
Ama bu maç diyeceğim. Beşiktaş ilk yarı gol atar. İkinci yarı gol atar. Bu ne demek? Beşiktaş her iki yarıda gol atar. İlk tahminim. Beşiktaş ilk yarı önde kapanır, kapatır, maçı da kazanır. Bu ne demek? İlk yarı bir de olur, birden bir de olur.
Birden
Siz keyfiniz bilir. Sizin keyfiniz bilir. Ve gol beklediğim bir oyuncu var.
her iki
Ee, geçen maç gol bekliyordum. İlk on birde başlamadı. Dedim sonradan girer atar. doksan dakika oynamadı.
Semih.
doksan dakika oynamadı. Ya, bu maç ilk on bir, kesin ilk on bir. Sol kanatta başlayacak. Kendisine sonsuz güvenim mevcut. Semih Kılıçsoy'dan bu maçta gol bekliyorum hayırlısıyla. Sezonun açılışını yapacaktır. Bakalım göreceğiz.
Güzel. Güzel. Benim son tahminim de bu. O yüzden söylemek istedim. Sen kalanları tabii.
Son bir tahminim daha var. Banja Luka Bosna ekibi kendi evinde Ferencvaros'u ağırlıyor, Macaristan ekibini. Bu da Fiorentina maçı gibi. Ferencvaros kendi evinde beraberlik aldı yani. Çok favoriydi aslında. Ben bu maçta hata yapacaklarını düşünmüyorum. Maç sonu iki diyorum. Ya da deplasman bir buçuk üst.
Deplasman.
Şimdi iki iki falan biter. Şey yapmayın. Siz kendiniz bilirsiniz. Maç sonu iki derim. iki iki biter. E, deplasman bir buçuk üst derim. Ferencvaros bir sıfır kazanır. Ve değişik şeyler olabilir. Size hangisi daha uygun geliyorsa onu alın bence. Bakalım artık.
Şimdi Fırat Hoca'nın da tahminleri var. Ee, onları da ekrana getirelim. Önce çarşamba gününün tahminleri, sonrasında da Fırat Hoca'nın perşembe tahminleri ekrana gelecek.
Herkese merhaba sevgili AHTAPOT Paul takipçileri. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bir tık hastayım ben de. Ee, Salı günüm çok kötü geçti. Açıkçası hemen yani beş maç verdim. üçü bitti. Onun ardından çekiyorum. Moralim bozuk ama çarşamba günü inşallah toparlarız. Hemen hızlıca lafı uzatmadan maçlarıma geçiyorum. Kızıl Yıldız Bodo Glimt maçı. Bodo Glimt'i kendi liginde de e, <clears throat> playoff'larda da çok beğeniyorum. E, Bodo Glimt'in turu geçer oranı bana çok cazip geldi. Yani bir kırk <clears throat> Özür dilerim. bir kırk olması gerekiyor ve çok güzel bir oran bence. Mutlaka banko bir kupona eklenebilir diye düşünüyorum. Benim tahminim Bodo Glimt turu geçer. Hemen bir sonraki maçıma geçiyorum. Atletico Madrid Espanyol maçı. Ee, bu benim banko maçım bu arada. M S bir, bir buçuk üst. Benim banko maçım. Ee, Atletico Madrid Girona'yı mahvetti. Girona'ya tahmin vermiştim. Yok, tahmin vermedim. Kendim şey yapmıştım. Özür dilerim. E, Palermo gol yedi de K G var demiştik o maça da. Şimdi e, Atletico Madrid Espanyol dedik. Atletico Madrid'i ben çok beğeniyorum. Çok güzel başladılar. Yani Girona'ya mükemmel goller attılar. Benim bu maçtaki tahminim dediğim gibi Atletico Madrid yener. Bu maçta da en az iki gol olur. Banko tercihimdir. Sonra bir dakika. <coughs> Başlıyorum sonra. Bir sonraki maçım Nottingham Forest Newcastle United. Newcastle United'ı çok beğeniyorum. Benim bu maça tercihim e, zaten hani mesela e, Usame mesela geçen videoda çok güzel açtı direkt maç golü. Baktı baktı şu şu olur dedi. Yani bunu maç golü gördüğüm zaman ben direkt iki buçuk üstler geçerim. K G varı da bir düşünürüm ama iki buçuk üst benim ana tercihim olur. Aralarındaki çoğu maçlarda zaten K G varlı iki buçuk üstü bitiyor. Dediğim gibi bu şekilde. Son maçımız Başakşehir e, Saint Patrick's maçı. Şimdi ilk maç sıfır sıfır hüsran bence. Hani e, ben deplasman takımını beğenmiyorum. Temsilcimizi çok daha, daha çok beğeniyorum daha doğrusu. Benim bu maça ta- tercihim aslında e, Başakşehir yener olacaktı. Fakat e, oranı çok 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 düşük yani. Hani söylemeye değmez bu oranda. E, ben iki buçuk üst aldım. Çünkü Başakşehir evinde gollü maçlar oynuyor. Üstelik Türkiye Cumhuriyeti'ni sevdiği bir takım olduğu için büyükler tarafından ee, iyi oynarlar, gol atarlar diye düşünüyorum. E, iki buçuk üstü düşünürken aynı zamanda da şöyle bir şey gördüm. E, Misli'nin pro analizi, galiba yapay zekası bu. Şöyle demiş. Bunu gördüm, şaşırdım açıkçası. E, dedim ki acaba keşke iki buçuk üst demese miydim yani yapay zeka böyle dediği için falan. Hemen okuyorum size. Avrupa Kupaları gol iptal oldu. Avrupa Kupaları ön elemelerinde İrlanda Cumhuriyeti'nden ekiplerin ilk maçta gol atamadıkları son on bir eşleşmenin sekizinin rövanşlarında iki buçuk üst olmuş. Böyle söylüyor. <clears throat> Bakalım bir de bir turda yapay zekaya güvenelim diyorum. Çarşamba günümü bitiriyorum. Perşembe gününe geldim.
Ee, iki temsilcimizi aldım. Bir La Liga aldım. Bir tane de e, şey playoff aldım. Hemen başlıyorum. La Liga'dan başlayalım. Las Palmas Real Madrid maçı. <clears throat> Mbappe, yani sen dünyanın en kötü topçususun. O maç nezdinde bakarak söylüyorum bunu. Yani çok rezalet oynadı. Rezalet oynadı. Tüm topları ezdi. Yani ben Vinicius Junior olsaydım yani soyunma odasına o adama tekme tokat girerdim. Yani o maç nefret ettim senden diyorum. Sanki buradan izleyecekmiş gibi konuşuyorum ama çok kötü oynadı. Yani umarım böyle oynamaz. Ee, umarım Real Madrid'in oyun planına uyar bu futbolcu diyorum. Hani her ne kadar Mbappe de olsa sonuçta yani Paris'ten La Liga'ya gelmesi onda da bir e, adaptasyon sorunu yaratmış olabilir diyorum ama çok kötüydü be. <coughs> Kesersin Usama buraları. <clears throat> Geldim. Hemen tahminime başlıyorum. Benim bu maçı tercihim. Ya oranı güzel geldi aslında. Ee, Real Madrid yener bir buçuk üst bir otuz dokuz geldi oranı. Ee, bu arada e, böyle diyorum ama ben deplasmanın iki buçuk üstünü de iki sıfır sekiz orandan denerim. Ayrı bir e, kuponda siz halledebilirsiniz o işi. Açıkçası ben denerim. Ama benim bunu ana tercihim Real Madrid yener ve bu maçta en az iki gol izleriz diyorum. Hemen bir sonraki maça başlıyorum. Ee, Kilmarnock Kopenhag maçı. Kopenhag e, yendi. <clears throat> Çok özür dilerim, boğazım çok kötü olduğu için. Kopenhag ilk maçı iki sıfır yendi ve şimdi deplasmana gidiyor. Evinde çok rahat attı iki tane, çekildi kenara. Ee, Kopenhag'ın bir diğer bir önceki maçına da tahmin vermiştim. Yine ilk maçta yenmişti. Sonrasında deplasmana gitmişti. <coughs> Ne oldu anasını satayım ya. Osman özür dilerim, çok kesilecek yer çıktı. Kopenhag e, ilk maçını yenmişti yine dediğim gibi. iki sıfır. E, ondan sonra bu maçı oynuyor. Çekileceklerini düşünüyorum Kopenhag'ın. Yani o futbolu çok sıkıcı. Yani kapanıyorlar. Bir türlü çare alamıyorsun da, yani çare bulamıyorsun da daha doğrusu. Ee, benim bu maça tahminimi hemen ben size söylüyorum. iki buçuk alt bir seksen sekiz birazcık gözünüzü korkutabilir ama ben deneyeceğim. Ya da e, ayrı bir şeyde, sistemde ilk yarı sıfır iki on iki orandan deneyebilirsiniz diyorum. Temsilcilerimizin maçına geçiyorum. Trabzonspor e, Saint Gallen maçı. Şimdi Trabzonspor yani büyük bir ihtimalle e, yenilirse Taraftar stada inecek. Hocayı dövecek. Kovduracaklar. Yani hocanın da Trabzonspor'da kalmak istiyorsa eğer, bilmiyorum o işlerde ne oluyor ama bu maçı kesin yenmeleri gerekiyor. Bir de evinde e, Trabzon taraftarıyla beraber ben bir baskı kuracağını düşünüyorum. Bundan dolayı ben Trabzon kazanırı aldım bir altmış orandan. Bir diğer maçım, son maçım daha doğrusu. <clears throat> Beşiktaş-Lugano maçı. E, Lugano'yu Fener'den izledim. Hani hiç oyundan düşmüyor. Sürekli bir atak yapıyor. Ve sürekli gol buluyorlar. Gol de yiyorlar zaten. <coughs> Çok özür dilerim bu arada arkadaşlar. Ben de birazcık hastalandım. Bir de seri seri konuşunca birazcık fazla şey oldu. Ve boğazım kurudu. Yanıma su almayı unuttum. Beşiktaş'ın e, bu turu geçeceğini düşünüyorum. E, bu maça tahminim iki buçuk üst. Aynı zamanda ayrı bir yerde de şöyle bir şey denerim ben. Rafa Silva gol ya da asist yaparı ben denerim açıkçası. E, çünkü Beşiktaş'a güveniyorum. Ya aslında Beşiktaş bir buçuk üst oranını bilmiyorum kaç diye de benim bu maça e, e, yani Beşiktaş'ın kendi evinde kazanacağını da düşünüyorum aynı zamanda. Dediğim gibi ana tercihim benim bu maça iki buçuk üst. Yan tercihim Rafa Silva gol ya da asist yapar. E, düşüncem de şu: Beşiktaş'ın yeneceği ve Beşiktaş'ın en az iki gol atacağı şu şekilde diyorum ve benim <clears throat> maçlarım bitti. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, çok güzel bir gün geçiririm. Yani çarşamba ve perşembe olarak. Salı günüm şu an çok rezalet gidiyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorumları sağa kaydırarak hype tuşuna basmayı, e, olumlu olumsuz, yapıcı kırıcı, kırıcı olmasın da yani o birazcık ağır oluyor. Yapıcı bir şekilde yorumlarınıza çok ihtiyacımız var. Kanala tekrardan belirteyim, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve hype tuşuna basmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Patron ve Eren Star. Selamlar.
Ne düşünüyorsun bu video hakkında? Nasıl geçer?
Abi iyi geçeceğini umuyorum. Ya Perşembe günüme daha çok güveniyorum Çarşamba günümdense.
Hı hı.
Totalde on iki maç verdim. Aslında bu kadar maç vermeyi beklemiyordum ama gözüme hoş gelen maçlar mevcut oldu açıkçası.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
O yüzden bakalım.
Hayırlısı diyelim.
Temsilcimiz Trabzonspor, Başakşehir ve Beşiktaş'a da başarılar diliyoruz. İnşallah üç takımımız da Avrupa'ya kalır.
Aynen.
Yani Şampiyonlar Ligi'ne takım gönderemedik. Yıllar yıllar sonra belki de ilk defa bilmiyorum. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe aynı anda UEFA Avrupa Ligi'nde olma şansı mevcut. Trabzon'la Başakşehir konferansa katıldıkları takdirde Chelsea'den sonra e, kadro değeri en yüksek iki üç takımdan biri olacak.
Evet.
Yani önemli durumlar mevcut. Bakalım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani Beşiktaş düşerse bence direkt favorisi turnuvanın. Hani ilk üç favorisinden biri.
Abi düşmeyelim.
Tabii ki düşmek istemiyorum ben de ama Ee, güzel olacak.
Düşmeyelim.
Güzel olacak umarım bu sezon.
Şimdi bir haber geldi. Okan Buruk Galatasaray yönetimiyle toplanıp toplantı yapacakmış. Nasıl bir sonuç çıkacak? Bekliyoruz bakalım.
Bekliyoruz. Ee, bence ona yazacak şeyler de var. Yönetime yazacak şeyler de var. Bir bakalım nasıl şeyler.
Burayı, burayı silersin, öyle bir şey yokmuş.
Yok muymuş?
Okey.
<laughs> Neyse tamam.
<laughs> Yanlış okumuş.
Tamam.
Tamam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Cuma günü yeni videomuz geliyor. Onda da Cuma ve Cumartesi maçlarını değerlendireceğiz.
Evet, ben şey söyleyeceğim kapatmadan.
Tabii ki.
Şimdi geçen yan yana çektik Erhanların evde biliyorsun. Gayet ortalamamız iyiydi.
Hı hı.
Şimdi bu video kötü geçerse ben bir dahaki videoyu, hatta bundan sonraki videoları yan yana çekmeyi teklif ediyorum. Acaba belki keramet oradadır. Yani
Olabilir. Olabilir. Sadece Perşembe müsait değilim.
hı hı.
Ee, cumartesi de müsait değilim. Ee, gelecek haftadan itibaren olabilir.
Değerlendirebiliriz bunu.
Tamam.
Öylesine bir sunayım dedim.
Tamamdır. Bana bana uyar her türlü. Evet arkadaşlar, Cuma günü görüşmek üzere. Beğenileri, yorumları, hype'ları unutmayalım. Hoşça kalın, bay bay.